Selamünaleyküm arkadaşlar, merhaba. Biliyorsunuz bu motorlarda titreme sorunu karşılaşıyorduk sürekli. Hep aynı sorunla karşılaştık. Dün akşam başıma gelenden anlatayım size. Şu mil kırılmıştı bende. Nasıl oldu bilmiyorum ama kırıldı işte. Şu taraftan bir zıngırtı sesi geliyordu. Şöyle bir saniye. Şuradan ucundan kırılmıştı. Vida somon da yoktu daha doğrusu. Bu motoru tutan bir bölüm. Bizim bu titreme sorunu işte bu vidadan kaynaklanıyor. Çözümü şöyle. Bugün ustamın yanına gittim. Bu demirin, bak elimi giriyorum, şöyle yapayım ben size. Bir saniye, flash da açalım. Bu demirin şurada bir boşluk yeri var. Oradan şu somonun içine, hani dışı değil, içine bir tane pul yerleştirdi ustamız. Daha sonra arka dişliyi de ben küçülttürdüm tabi. Şöyle göstereyim. Ön dişli 15, arka 36 oldu. Gayet de sağlıklı. 1 gram titremiyor. Normalde motor titrediği zaman bilirsiniz ayağımız sürekli böyle sağa doğru kayar titrediğinde. Farkında olursunuz. Şu an motorda son devirlere geliyorum. 1 gram titreme yok arkadaşlar, bilginiz olsun. Şu vida içerisine, diğer taraftan tekrar gösteriyorum. Şunun şöyle gösterebilirsem eğer. O somonun içine bir tane pul. Şu kadar kalınlıkta bir pul koydu. Motorda 1 gram titreme yok şu an. Adana'da eğer olan arkadaşlarımız varsa yardımcı olurum. Teşekkür ederim.